O para hiçbir şekilde yetmez sana. Sence yeter mi?
Yeter.
Bence yetmez. Bakayım, bakayım kaç param var? yüz lira mı var?
Yeşil.
Anne de sana çok az para vermiş ya. <laughs> E baksana sadece yüz lira vermiş.
Karşılık.
Çok az o para.
Evet.
Yetmez o para sana. Nereye geldik biz şimdi? He? Parka geldik.
Bak.
Arkadaşlar biz şimdi Berkay'la... Tamam, o para sende dursun, tamam mı? Gidelim. Başka şeye gerek yok. Üzerimize almamıza gerek yok değil mi? Başka herhangi bir şeye. Buraya gel, buraya, <laughs> buradan. Hadi bakalım. Biz Berkay'la ikimiz baş başa ne yapacağız? Lunapark'ta oynayacağız. Dur şu saçlarını bence bağlayalım senin. Güzel oldu. Ama dur dur, yola çıkmak yok. Yola çıkmak yok, bekle. Arabalar gelir. Oğlum yavaş babacığım, arabalar çıkıverir yavaş. Berkay. Berkay çok hızlı be, istersen biz binmeyelim. Gel bakalım kaç tane jeton verecekler. Ne kadar param var? Yetecek mi hepsine?
Evet.
Cebine mi koydun parayı? elli lirayla bence binemeyiz ama hadi gel bakalım deneyelim. Ne kadar verecekler? Kutusu çok kutusu o. Gel sen. Bak senin parayla beş tane jeton vermediler. üç tane verdiler, tamam mı?
Tamam.
Parayla değil, sen bunu alacaksın. Jetonları alacaksın. Jetonları, beyaz jetonları. Gördün mü? beş tane var ona göre. Koşma, nereye gidiyorsun önce? Tamam. Sana özel abi çalıştıracak bak, hadi ona göre. Hadi.
Sen de sen.
Evet ben de geleceğim tabii canım.
En öne bin, en ön daha güzel.
En ön daha güzel değil mi? İyi hadi. Hoppa gidiyoruz. Bağırma bağırma, sıkı tutun. Oğlum vallahi billahi. Berkay önceden anne var, abla vardı, şimdi de sen varsın. Allah! <laughs> Berkay. Vallahi billahi. Aman ya Rabbim. Bak. <laughs> Aa, abla görünce bize çok kızacak. Berkay, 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 Berkay. Aman sıkı tutun. Aman sıkı tutun. Aman sıkı tutun. <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Berkay ben çok korkuyorum ya. Sen korkuyor musun? <laughs> Korkuyor musun? Allah. Ablaya göstereceğiz mi bunu ablaya?
Evet.
Bir de beni en öne oturttun. Keşke en öne oturmasaydık Berkay. Anam anam anam, burası daha tehlikeli. <laughs> Çok korktum. <laughs> Çok iyi. <laughs> Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Çok korkunç. Berkay. <laughs> Bitti. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Aa, daha bitmemiş. <laughs> Daha bitmemiş Berkay bitti. Bir kere daha gideceğiz. Ah Berkay ah. Ah Berkay ah. <laughs> Berkay. Berkay ne işin var benim buralarda Allah aşkına.
Arkadaşlar.
<laughs> Çok iyi. Ah, yeter. Yeter. Ah, ah, çok teşekkür ediyoruz abisi. Dur, dur elin sıkışmasın. Elin sıkışmasın. Dur yavaş. Çok eğlendin değil mi? Teşekkür ettin mi abiye? Hadi bakalım. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam.
Altı yaş üzeri binebiliyor.
Hangisine? Buna mı bineceksin? Tamam. Tamam. Hani nerede jetonların? Jetonların nerede? Hani jetonların?
Ha.
Aa, nerede jetonların? Gitti jetonlar. Ya kaybetmeyeceksin jetonlarını. Dur tamam dur. İstersen bu duruncaya kadar biz başkasına binelim, olur mu? Hadi gel biz başkasına binelim. Bu durunca bineriz gel. Gel bak abi seni bekletiyor gel. Hadi bin. Dur dur. Yavaş acele etme acele etme. Ha. Hadi bay bay. <laughs> Bay bay. Güzel bağlandın mı? Tamam. Kaymak yok. Güzel otur. Sıkı tutun. Kenarlara tutun. Aferin. Bay bay. Bay bay. <laughs> Cu. <laughs> Bay bay. Ya yavaş yavaş düzgün otur. Geriye otur. Bitti artık. Başka kalmadı. Evet, eve gidiyoruz artık.
Kaç adı? Kaç adı?
Dur dur şaka şaka.
Bir adı.
Gel şu saçlarını bir düzelt.
Kaç?
<laughs> Bilmiyorum. Al bir tane kalmış. Gel al. Gel gel al bunu. Dur oğlum dur, çıkmıyor. Al tamam çıktı.
Sen kendin zıplayacak mısın? Baba mı yapacak, sen mi zıplayacaksın?
Baba zıplatacak değil mi? Ben zıplatayım seni. İleri bırakma. Hadi bakalım uçacağız şimdi.
Uçuyoruz.
Abi seni bir uçursun bakayım. Bay bay. Heh, zıpla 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 aferin. Aferin. Hoppa bay bay. <laughs> Kaldın mı yukarıda?
Haydi bakalım, vur ayakları.
<laughs> Oo çok uçma ama.
Vur ayakları.
Çok uçma ama. Tamam mı?
Evet, harika.
Aferin benim oğluma.
Çok yukarı gidiyorsun ama ya. Ben korkuyorum. Bu kadar gitme. Hoppa! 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 Oğlum jetonumuz kalmadı ki artık. Bitti.
Bitti.
Bitti tabii canım. Hepsine bindin işte. Hadi bay bay Luna Park, gidiyoruz. <laughs> Şaka şaka, tamam.
Salata.
Son olur son olur, al. Al dur dur dur. Al bunu da al.
At.
Heh. Ver burada ablaya. Al bakalım. Yok, bir tane vereyim ben sana. Hangisine bineceksin?
Şu. Şu arkada.
Ee, orada ne yapacaksın ki? Orada pek eğlenemezsin. Al al.
Ben onu.
İyi tamam. Dur ama ayakkabılarını çıkarmamız lazım. Ay. Görüşürüz. Görüşürüz. Yetişemedim sana. <laughs> Nereye geldin? Kaydıraktan nereden iniyorsun? Kaydırağa nereden gidiyorsun Berkay? Onu ben göremedim.
Onlarla kıytanlı.
Ben. Aa, buradan buradan. Oradan gidiyorsun. Evet, o tarafa. Aradan geçiyorsun, evet. Oradan kaydırağa gidiyorsun. Direkt topların içine iniyorsun oradan. Gördüm. Gördüm seni. Hayır kalmamış.
Evet.
Hayır kalmamış. Kalmamış. Çık bakalım buradan tutabilirsin. Kendin alabilirsen vereceğim sana. Alamazsan yok. <laughs> Kaptın tamam. Bir tane bir tane bir tane bir tanesini. Tamam, bir tanesini çıkar. Hop tamam.
Hadi.
Hangisine bineceksin? Götür ver abiye. Gel gel.
Ne istiyorsan bil gülüm. Gel bakalım hadi yeter daha.
Tamam bin hadi. Bin bin bin. Kendin binersin hadi.
Dur dur şeyine bakak da önce.
O bas bakayım, o çalışıyor mu? Oo bak bunda ses de çıkıyormuş, gördün mü? Bay bay. Bay bay. Berkay korsana mı oldun? Şimdi korsana bindin, sen korsan mı oldun? <laughs> Berkay çok yukarıya çıktın ya. Çok yukarıya çıktın. Yetişemiyorum sana. Yetişemiyorum.
Hadi seni.
<laughs> Bak balon çok büyük.
Bunu bunu.
O, o, sonra da ona bineceğiz. Kapatmışlar onu, gördün mü? Balondan korktun mu?
İnsanı ben bunu.
Balondan korktun mu?
İnsanı.
İstiyor musun? E burayı da kapatmışlar galiba. Gel bakalım öbür taraftan biniyoruz. Gel bakalım. Bay bay. Görüşürüz. Ko- korkmak yok ama korkmak yok, tamam mı?
Gel bakalım. Teşekkür ederim. Oturuyorsun, ayağa kalkmıyorsun. Tamam mı?
Hiç ayağa kalkmak yok, tamam mı babacığım?
Sakın. Bunu çevirebilirsin. Çalıştığı zaman bunu döndürebilirsin. Tamam mı? Böyle tut. Böyle tut.
Heh.
Heh, çalıştığı zaman bunu böyle çevireceksin.
Çalışınca o dönecek birazdan.
Tamam mı?
Birazdan o dönecek, tamam mı?
Çalışınca dönecek o.
Hadi bakalım. Birazdan dönecek o. Sen onu çevireceksin. Bakalım ne kadar hızlı çeviriyorsun. S- ayağa kalkmak yok sadece. Bay bay. Çevir bakalım. Birazdan çevrilecek.
Hızını aldı mı başlar o. Bak başladı. Hadi sen de çevir.
Çevir bakalım. Oo. Öbür tarafa.
Hızlı.
Heh, öbür tarafa.
Evet işte bu.
Çevir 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 çevir. Aferin. Oo Berkay yükseğe çıkıyorsun. Berkay yükseğe çıkıyorsun. Çok çevirme. <laughs> Çok çevirme, çok çıkıyorsun. Bay bay. Ben daha yüksekteyim. <laughs> En yüksekte benim. Hayır kalmadı artık. Bitti oğlum. Gerçekten bitti bak. Gerçekten yok. Yok ya, yok ya. Başka zaten bir... Of, <laughs> ne yaptın? Yavaş. Yavaş. Acıdı mı? Ne, başka binecek bir şey kalmadı ki artık. Her şeye bindin. Hadi gidi- gidiyoruz artık. Var mı daha binecek bir şey?
Evet.
Neye bineceğiz? Bu son hakkın ama ona göre, tamam mı?
Bak.
Son hakkın, evet. Gel. Bak çalışıyormuş bak, gördün mü?
Baby.
Dur bakalım hangisinin kornası çalıyor.
Heh. Oo çok güzelmiş ya. Işıklıymış be Berkay bu. Ama tamam.
Bak onun kornası çalıyor. Havada.
Wow, inşaat makinesine biniyorsun. Hadi bakalım.
Yok bu çalmıyor.
Bay bay. <laughs> Oo, arazi aracını seçmişsin sen. Ben inşaat makinesi seçtin sanıyorum. Bay bay. Aman düşersin oğlum, düşersin.
Diyorum ki çok hızlı gitme, yavaş git biraz.
Vallahi.
Kornaya bas bakayım, çalıyor mu kornası? Aa, çalıyormuş. Evet evet, ablanın işi bitmiş, hadi bakalım gidiyoruz ablaya.
Bu işi bitti bitti.
Evet, hadi seni bek. Hadi giymene gerek yok, giymene gerek yok, gel Berkay. Oğlum giymesen de olurdu, hadi tamam. Belki ablaya da verirsin, ablaya vermeyeceğim mi hiç?
Koku koku.
<laughs> Verdi.
Güzel mi?
Çok güzel. Pink gibi.
Ee, bizim çok canımız sıkıldı Elif seni beklerken. Şurada oturduk yan tarafta. Seni bekledik gelsin diye. Değil mi Elif, Berkay? <laughs> Hadi bir öpücük gönder bakayım Berkay. Elifçik.
Ha ha ha.